Herkes ne yapacağımızı biliyor artık.
Eyes bloodshot and I'm faded now. I try calling to persuade you how I'm a changed man with a new plan, making moves, making big moves like I rule the whole damn galaxy. So tell me, are you starry-eyed? If you are, would you be by my side? I'm a changed man with a new plan, making moves, making big moves. It's my destiny. I could tell you that I love you.
Afiyet olsun.
We could act like this is new.
<laughs> Ben de.
All day with no clue what time it is in the big world. I'm amazed by what they say about us. Don't want no fuss. Let's just catch a vibe and chill. Let's pretend it's my birthday. Caramel dip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. Let's pretend it's my birthday. Caramel dip on a Sunday. Lemonade with the Chardonnay. Every day coming like a holiday. You can't define what you want from me, baby. Still I'm letting you in. Girl, you got me on. Call me destructive, I love it, I'm honest, and I'm letting you in. Girl, you got me on. I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again.
Two hours later.
Friends. I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be
Two hours later.
now. Before you I will.
Hastaneye getirdim. Ben çok gururlu ve mutlu hissediyorum bunun için.
<laughs> Tamam.
Çünkü hep ben geliyordum, hep ben getiriliyordum.
Bir anne.
Küçük bir anne.
Yılın son gününe bir anı bırakmak istedik.
Evet.
Kanka öyle damlatamazsın.
Bunun kapağı açık mı?
Dur ver bakayım. İğne, toplu iğne getireyim de delelim bunun ucunu. Bekle sen.
Of.
İnşallah patlamam.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Two hours later.
Dostlarım, kocaman bir yılı bitirmemize son bir buçuk saat. Ben de hayatımda ilk defa tek başıma yılbaşı kutlayacağım. İlk defa yeni yıla tek başıma gireceğim. O yüzden birazcık sohbet etmek istedim. Hem sizin için hem benim için iyi olur diye düşündüm. Ee, öncelikle tek başıma bir yurt odasında yeni yıla giriyor olmak çok koyuyor. Çünkü geçen sene çok kalabalık bir ekiple girmiştim ve çok keyifli geçmişti. Aslında bu sene içinde planlarımız vardı ama sonrasında işte bir şeyler üst üste mi geldi diyeyim artık. Yani herkes böyle kendi yurtta daha iyi hissedeceğini fark etti. O yüzden biz de sabahtan buluştuk, görüştük. Akşam hepimiz yurtlarımıza geldik. O da arkadaşlarım yok. O şekilde. Ama nedense bu bana hala kötü hissettiriyor. Açıkçası ben bunun iki temel sebebi olduğunu düşünüyorum. Bir, çok uzun zamandır ailemi görmüyorum ve artık gerçekten evimi <laughs> çok özledim. Ağlayasım geliyor bunu söylerken. İki, hayatımın bir tık e, keyif almadığım bir dönemindeyim. Yani daha doğrusu keyif almadım demeyeyim ama bir şeylerin benim için fazlasıyla üst üste geldiği bir dönemdeyim. Böyle sürekli bir şeyler istediğim gibi gidiyor ve köşeden <laughs> dönüyor. Öyle olduğu için de üzülüyorum. Onun dışında bir tık böyle birkaç sağlık problemi. Yani çok büyük şeyler değil ama sonuçta sağlık, yani canınız yanıyor bir noktada. Keyfiniz kaçıyor, huzurunuz bozuluyor. Onlar birazcık böyle üst üste gelmeye başladı ve bir şeyleri arkadaşlarım asla hakkını yemem. Hani şey değil, asla desteklerini küçümsemem. Ama insan bir noktada ailesini daha çok arıyor. Bir <laughs> o aile sıcaklığını gerçekten arıyor. Yani bazen telefon konuşmaları daha üzücü bir hale geliyor. Bir de dönem olarak bir tık e, dönemimde olduğum için bu duygusallığım var diye düşünüyorum. Şimdi sabah dediğim gibi söyledim mi bilmiyorum. Arkadaşlarım işte zaman geçirdik. Kendimizce bir mutlu yıllar e, toplantısı yaptık. Sonrasında akşam yurtlarımıza geldik. Bugünkü buluşmamız güzeldi. Önce böyle kız kıza birazcık oturduk. Sonra acile gittik. Çünkü kulak enfeksiyonu <laughs> yaşıyorum bir süredir. Ve aslında ben ilk başta e, enfeksiyona kadar çevireceğini düşünmemiştim. Ama bugün otururken bir şeyler çok ters gittiğini fark ettim ve kalktık gittik. İlaç kullanmaya başladım. Umarım kısa zamanda geçer çünkü bir, kendimi gerçekten duymuyorum. İki, sol kulağım üç haftadır sıkıntılıydı.
Ee, bu arada gitmememin sebebi şu, ben çok fazla kulak çöpü ve kulaklık kullanan bir insanım. O yüzden aslında kulağım önce yara oldu. Ben hani o yüzden çok ciddiye almadım ama son birkaç gündür ciddi anlamda tıkanma, ağrı, üstüne yatamama durumları yaşamaya başlayınca dedim ki bunlar hani bildiğimiz belirtiler yani. Bugün de böyle iyice sertlik ve hiç dokunamama hissiyatı olunca gittim artık. İyi oldu. <laughs> Aradan çıktı en azından. Ya birazcık da açıkçası kulak beyin bağlantısından da bir tık tırstım. Neyse sonra İrem'in e, sevgilisi geldi. Onunla tanıştık. O da güzel oldu. Çok uzun zamandır e, beklediğimiz bir şeydi galiba ve bu videoyu izlediğim zaman maşallah gerçekten arkadaşım. Umarım hep böyle mutlu olursunuz. Çok hoşuma giden bir ilişki oldu yani. İnşallah Allah herkese gönlüne göre verir. Onun dışında akademik anlamda gerçekten galiba <laughs> yirmi yıllık hayatımın en kötü dönemini falan geçiriyorum. Artık toparlanmam gerekiyor. Aslında toparlamaya çalışıyorum. Hani asla şey yapamam. Gerçekten çalışıyorum yani. Ama galiba yeteri kadar yapmıyorum. Hani ben üç verip yedi bekliyorum. Ve bu olmayacak. Onu toparlamaya çalıştığım bir süreçteyim. Ve halledeceğime inanıyorum. Çünkü halletmek zorundayım. Başka seçeneğim yok açıkçası bir noktada.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day,
Dostlarım günaydınlar. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş. <laughs> Saatlerimiz şu anda dokuz kırka falan geliyordur muhtemelen. Ben kahvaltımı aldım. Bu arada bugün burada şivrilik geleneksel bir şey. Üç ayların girişinde şey oluyor. Hepinize de hayırlı kandiller diliyorum. Dün Fener Alayı'ydı. Aslında gitmeyi çok istemiştik ama unutmuşuz. <laughs> O yüzden Fener Alayı'na gidemedik. Neyse ki ders çalışırız. Kahvaltımı aldım. Simit aldım. Yani çok orada kahvaltı yapmak istemedim açıkçası. Bugün kütüphaneye gidecektim ama sabah çok güzel uyanmadım. Çok fazla ağrım <laughs> vardı genel olarak. O yüzden dedim ki hani yurtta çalışayım hem de çamaşır atarım. İki haftadır çamaşır yıkayamıyorum çünkü bir türlü yurtta bulunamıyordum. Ama saat on listesi tamamen dolu. Ama dedim problem yok. Hani on ikide atarım. Hiç sorun değil. Yeter ki yıkamış olalım. <clears throat> Bugün çok ders çalışmamız lazım. Çünkü iki gündür öncesini saymıyorum. Yapmak istediğimiz hiçbir şey tam anlamıyla bitiremedik. O yüzden
laughing, having fun.
Şu anda
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer.
Bugün beş Ocak Pazar. Aslında bayağı niyetlendim böyle konuşmaya falan ama bu hafta gerçekten o kadar keyfim yok ki kulağım aşırı tıkanık. Ve bu da sürekli bende baş ağrısı yapıyor. O yüzden böyle zorlaya zorlaya kendim ders çalışmaya çalışıyorum. Ee, yarın yine sınavım yok. Sınavlarım salı günü başlıyor ve bir haftada bitecek şekilde tasarlanmış. Bazı günler iki sınavım falan var. Çok konuşmadık. Çok şey çektim mi onu da bilmiyorum ama genel olarak bu sefer çok gerginim arkadaşlar. Yani aşırı derecede bir gerginlik var üstümde. Çok stresliyim. Çok fazla konu var. Çok fazla slide var. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İnşallah en güzel şekilde son bulur. Birazcık bu tarafa geldim. Kütüphaneye gitmedim. Aslında kütüphaneye gitmeyi çok niyet ettim ama bu hafta dediğim gibi böyle sürekli bir baş ağrısı olduğu için hani yurtta en azından bir tık daha dinlenerek ders çalışmaya çalışıyorum. Kütüphanede olduğumda daha çok strese giriyorum ve ders çalışamayınca, aralarım çok uzun olunca hani oraya gidince sanki böyle ekstra, ya tabii ki ekstra bir verim alıyorsun ve işte o verimi alamadığım zaman sanki tüm günüm gitmiş gibi bir psikolojiye giriyorum. O yüzden bu hafta buradayım. Sabah birazcık dışarı, dışarı tarafta çalıştım. O çalışma kısmında. Şimdi birazcık bu tarafa geldim. Camı falan açtım ve uyku basmasın diye. Ben genelde bu tarafa biraz uyku basıyor. Ee, hiç okumadım. Bir buçuk, hadi iki diyelim biz. İki konum var. Ee, İki mi oluyor? İki buçuk da olabilir. <laughs> Alamadım şu anda. Bir tane konuyu çok hatırlayamadım. Onlardan iki tanesine bugün bakacağım. Birini yarına bıraktım. Onun dışında işte kalan konularımı okuyorum. Şu anda bu arada dahiliye için konuşuyorum. İlk sınavımız dahiliye ve on dört kredilik bu staj dersimizin sınavı işte. Şu an tabii ki önceliğim o. Onun dışında diğer derslerin zaten birazcık ilk yardımını okudum. İlk yardım genelde aklımda kalıyor. Eee, farmakolojiyi zaten zaten az çok düzenli takip etmeye çalışıyordum ve tek başına bir gün olduğu için hani ona çok daha rahat çalışırım diye ona da işte çok ağırlık vermiyorum şu anda.
Love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You.